Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Kur'an'ın özelliklerinden bahsetmeye devam ediyorduk. Altıncısına geldik. Kur'an'ın Ramazan ayında inmesi. Tabi bunu ayetlerden örneklerle bildiriyoruz, mevzuyu biliyoruz ama ayetler ne diyor bunu söylüyoruz size. Bakara suresinin 185. ayetinde Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delili olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Kadir suresinin 1. ayetinde ne buyuruluyordu? Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Duhan suresinin 1, 2, 2, 3, 4. ayetlerinde apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu, yani Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Kuşkusuz biz uyarıcıyızdır. Her hikmetli iş için o gece hükmetmek için inilir diyor. Bunu başka geceler için de yorumlanır. Ve Ramazan ayında indiğini, yani inmeye başladığını indi der ki biliyorsun bir seferde değil. Yedinci olarak da Kur'an'ın aslı levh-i mahfuzdadır. O korunmuştur, tertemiz sayfelerdedir diyor. Yani o levh-i mahfuz, ana kitap, kütük biliyorsunuz. Oradan vahiy geliyor. Abes suresinin 12 ve 16. ayetlerinde dileyen ondan, yani Kur'an'dan öğüt alır. O değerli sayfelerdir. Tertemiz kılınmış, yüce makamlara kaldırılmış mukaddes sayfelerdir. Değerli, güvenilir katiplerin ellerindedir. Yani o katipler, o levh-i mahfuzda var olan melekler. Buruç suresinin 21 ve 22. ayetinde hayır o şerefli bir Kur'an'dır. Levh-i mahfuzdadır. Hicr 9. ayetinde Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Elbet onu yine biz koruyacağız buyuruyor. Ve bunun garantisini Allah-u Teala veriyor. Zuhruf suresinin 4. ayetinde o katımızda bulunan ana kitapta, yani levh-i mahfuzdadır. Mevcut, yüce ve hikmet dolu bir kitaptır. 8. özelliği de Kur'an insanları karanlıktan aydınlığa çıkaran bir nurdur. Bir ışıktır. Gerçek olan haktır. Hakkı batıldan ayıran bir furkandır. Yani hakkı batıldan ayıran ayırıcıdır. Ayırıcının adı da Furkan. Fark oradan geliyor. Hakkı batıldan ayıran. Ali İmran suresinin 3. ayetinde o sana kitabı hak ve önceki kitapları tasdik edici olarak indirdi. Tevrat ile İncil'i ve Furkan'ı indirmiştir. Evet. Hak olarak Allah sana bu kitabı indirdi. Öncekileri de tasdik edici olarak ama neyi? Tevrat'ı, İncil'i, Furkan'ı. Kur'an'ın bir adı.
Furkan suresinin 1. ayetinde alemlere uyarıcı olsun diye kulu Muhammed'e de Furkan'ı indiren Allah yüceler yücesidir. İbrahim suresinin 1. ayetinde bu yani Kur'an Rabbinin izniyle insanları karanlıktan aydınlığa, yani her şeye galip ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkarması için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Yani nur sahibi. İsra suresi 105. ayetinde biz Kur'an'ı hak olarak indirdik, o da hakkı getirdi. Allah peygamberin hakkı ilan etti. Seni ancak uyarıcı ve müjdeleyici olarak gönderdik. Peygamberlerin görevi müjdeleme. Yani cennetle müjdeleme, cehennemle uyarma, korkutma. Tebliğ. Tegabün suresinin 8. ayetinde onun için Allah peygamberine ve indirdiğimiz o nura yani Kur'an'a inanın. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Hac suresinin 16. ayetinde işte biz böylece Kur'an'ı açık ve seçik ayetler hakkında indirdik. Gerçek şu ki Allah dilediği kimseyi doğru yola sevk eder. Açık seçik anlatıyoruz ama anlayana. Furkan suresinin 29. ayetinde çünkü zikir yani Kur'an bana gelmişken peygamberimiz için diyor. O hakikati ondan saptırdı. Şeytan ne yaptı? Yüzüstü bırakıp rezil rüsva eder. Oysa ki nedir? Kur'an diyor peygamberimiz bana geldiği halde öyle de diyor. Ne yaptı o? Şeytan insanları kandırdı. Sonra da yüzüstü bıraktı, rezil rüsva etti. Dokuzuncu olarak ise Kur'an bir defada değil, dedi ki peyderpey, ayet ayet, sure sure, tane tane 23 yıl gibi zaman zarfında Peygamberimizin peygamberlik süresi boyunca indirilmiştir. Bunun içinde düşünen ibret alınması gerekir. Muhammed Suresinin 24. ayetinde onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalpleri kilitli mi? İsra Suresinin 106. ayetinde biz onu Kur'an olarak insanlar dura dura okusun diye ayet ayet, sure sure ayırdık ve onu peyderpey indirdik. Okusunlardan kasıt yani okumaktan kasıt ibret alma, ders alma, ders çıkarma. Bizdeki okuma sadece böyle yüzünden okuyup ne dediğini anlamadan gitme anlamına kullanılmıyor. Kelimeler böyle Arapçadan Türkçe'ye geçtiği zaman aynı kelimeyi kullansak da anlamları daralabiliyor, azalabiliyor, gidebiliyor. Mesela ceza gibi. Cezanın Türkçedeki tam karşılığı karşılık demek. İyilik ya da kötülüğün karşılığı cezadır. Ama biz cezayı ne yapmışız? Suçun karşılığı olan ne verilecekse onu vermek şeklinde diyor. Hani meşhur bir herif diyor ya, ceza ki Allah cezanı versin. Yani neyi hak ediyorsun, ne yapmışsın onun karşılığını versin gibi. Bu da okuma o anlamda. Yani böyle okuyun okuyun geçin diye yani ibret alın, ders alın. Bu okuduğunuz ne diyor, ne istiyor, ne konusunda uyarıyor.
Furkan suresinin 32. ayetinde inkar edenler Kur'an ona bir defada topluca indirilmedi değil miydi dediler. Evet, Araplar da bunu şeyle dedi de Yahudiler de. Yani madem Kur'an geliyor ne böyle bir ayet, iki ayet, beş ayet, yedi ayet, 12 ayet geliyor. Bir seferde böyle Musa'ya, İsa'ya, Davud'a nasıl gelirse öyle gelmeli değil mi dediler. Biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle yaptık. Yani peyderpey indirdik. Onu tane tane okuduk. Yani ayırarak. Nedir? Düşün, bütün emirler bir anda geldiğini düşünün. Bir de böyle yavaş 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 geldiğini düşünün. Tedrici olarak. Taha suresinin 4. ayetinde yeri ve gökleri yaratan Allah tarafından o peygamberine peyderpey indirilmiştir. O dediği Kur'an. 10. olarak Kur'an-ı Kerim nedir? Bir öğüt kitabıdır. İnsanlara, Müslümanlara öğüttür. Tabi öğüt almak isteyene. Taha suresinin 2. ayetinde biz onu sana güçlük çekesin diye değil, ancak Allah'tan korkanlara bir öğüt olsun diye indirdik. Güçlük, zorluk için değil. Yasin suresinin 69. ayetinde biz ona, yani peygamberimizi kastediyor, şiir öğretmedik. Zaten ona da yakışmazdı da. Yani bizim bu öğrettiğimiz şiir değil. Arapların çok keyiflendiği, zevk aldığı, şairlerin en meşhur olduğu bir dönemde. Onun söyledikleri ancak Allah'tan gelmiş bir öğüt, apaçık bir Kur'an'dır. Şiir, hikaye değildir. Kamer suresinin 17. ayetinde andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt alsınlar diye kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mu? Hakka suresinin 48. ayetinde doğrusu o, yani o Kur'an, takva sahipleri için bir öğüttür. Oysa Kur'an alemler için ancak, Kalem suresinde 52. ayetinde, oysa o Kur'an alemler için ancak bir öğüttür. Alemler dedi insanlar. Neml suresinin 1. ayetinde Tasin diye başlıyor. Bunların Kur'an, yani Kur'an'ın gerçekliğini açıklayan kitabın ayetleridir. Kur'an'ın o ayetleri açıklayıcı ayetlerdir. Ali İmran suresinin 7. ayetinde sana kitabı indiren odur. Yani Allah indirmiştir. Onun, yani Kur'an'ın bazı ayetleri muhkemdir ki onları kitabın esasıdır. Yani muhkem gayet açık, net anlaşılırdır. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Bunu çekecek, sündürecek, farklı mana verecek bir şey yok. Kul huvallahu Allah birdir, tektir gibi.
Ra'd suresinin 1. ayetinde bunlar kitabın ayetleridir. Sana indirilen haktır. Fakat insanların çoğu inanmazlar. Hicr suresinin 1. ayetinde bunlar kitabın apaçık bir Kur'an'ın ayetleridir. Yusuf suresinin 1. ayetinde bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Tabi Kur'an'ın ayetler başlamadan da ilk surenin başında Kur'an'ın apaçık ayetleridir buyuruyor. Ahkaf suresinin, Ankebut suresinin 51. ayetinde kendilerine okumakta olduğun kitabı sana indirmemiz onlara yetmezmiş gibi yetmez mi? Elbette insan kendi kavmi için rahat ve anlayanlar için nedir? İbret vardır ve ama anlayana. Yani sana diyor bu kitabı verdik. Bu yetmiyor mu o senin kavmine? Elbette insanın kavmi içinde bu rahmet ve ibret var anlayana tabii ki. 11. özelliği Kur'an'ın müjdeleyici ve uyarıcı olmasıdır. Bakara suresinin 119. ayetinde doğrusu biz seni yani hak yani Kur'an ile müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Sen cehennemliklerden sorumlu değilsin. Sen uyarmak görevin ama onlardan sorumlu değilsin. En'am suresinin 51. ayetinde Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanlar onunla uyar. Yani mümin olan, ahirete inanan, o günüden korkanlar müminleri onunla yani Kur'an'la uyar. Onlar için Rablerinden başka ne bir dost ne de bir aracı vardır. Belki sakınırlar. Yani o gün ne bir dost ne bir yardımcı yok. Belki yani ibret alır, ders alır, sakınırlar. Hud suresinin 2. ayetinde de ki bu kitap yani Kur'an Allah'tan başkasına ibadet etmemeniz için indirdik. İşte putlara, ona buna şuna ibadet etmemeniz için, uyarmak için Kur'an'ı indirdik. Şüphesiz ki ben onun tarafından gönderilmiş, seçilmiş bir uyarıcı ve müjdeleyiciyim de diyor Peygamberimize. Meryem suresinin 97. ayetinde Resulüm biz Kur'an'ı sadece onunla Allah'ın sakınanları müjdeleyici, şiddetle karşı çıkan bir topluluğu uyarasın diye senin dilinden indirdik, kolaylaştırdık. Yani bak senin dilinden, yani Arapça olarak indirdik diyor. Daha çok anlasınlar, uyarılsınlar diye dilinde indirdik. Ve 12. özelliği, Kur'an önceki kitapları da zikredilir. Kur'an'ın önceki kutsal kitapları tasdik eder, onların arasındaki ihtilafları da çözer. Yani bir daha söyleyelim. Yani Kur'an, Tevrat, Zebur ve İncil'in Allah tarafından o peygamberlere indirildiğini ama insanların bunları değiştirildiğini beyan ediyor ve bu ihtilafları da Kur'an çözüyor.
Onlara Kur'an zikretmeseydi biz onların kutsal kitap olduğunu, peygamberler geldiğinden haberimiz olmazdı. Hani bugün daha önce söylemiştim ya, işte Mısırlıların Ölüler kitabı, Zerdüşt'ün Evestesi, işte Hintlilerin Rat Vedaları, Red Vedaları, bunlar da kutsal kitapta iddialar var. Bilmiyoruz, Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şey geçmiyor bu konuda. Geçmediği için de kutsal kitaptır asla demiyoruz. Neml suresinin 76. ayetinde şöyle buyurulur. Doğrusu bu Kur'an İsrailoğullarının hakkında ihtilaf ede geldikleri şeylerin pek çoğunu anlatmaktadır. Yani İsrailoğulları, Yahudiler Tevrat'taki takıldıkları, itiraf ettikleri konuları ne yapıyor? Onlara açıklıyor, anlatıyor, çözüyor. Ama onlar fitnede, fesattan geri durmuyorlar. Ala suresinin 18 ve 19. ayetinde şüphesiz bu anlatılanlar önceki kitaplarda da vardı. Evet, Kur'an'da açıklıyor, anlatıyor ama yani Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de de aynı şeyler vardı. Tekrar ediyordu. Allah insanları uyarıyordu. Belki ifadeler bile aynıydı. İbrahim ve Musa'nın sayfelerinde. Nerede? İbrahim ile Musa'nın sayfelerinde. Yani Hz. Musa inen sayfelerde, levhalarda, kitabında, Tevrat'ta ne derseniz deyin, onlarda da uyarılar vardı. İbrahim'in sayfalarında tabi Peygamberimiz ne diyor? Hz. İbrahim'in 10 sayfa indirdiği bilgisi var. Kur'an'da demiyor ama onun sayfasından bahsediyor. <clears throat> Demek ki Hz. İbrahim'e de belli bir sayfalar inmiş. Herhangi bir Kur'an sayfa ismi ya da kitap ismi vermiyor. Benzeri uyarılar var. Şuara suresinin 196. ayetinde şüphesiz daha öncekilerin kitaplarında da vardır. Yani bu uyarılar, öğütler nedir? Daha önceki kitaplarda da hep vardı. Peygamberlerin dilinde de vardı. Bakara suresinin 41 ve 136. ayetinde elinizdekini, yani Tevrat'ı Yahudilere diyor, tasdik edici olarak indirdiğimiz Kur'an'a iman edin. Allah-u Teala Yahudileri uyarıyor. İnanıyorlar mı? Yok. Çok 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 aza inanıyor. Biz Allah'a ve bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve esbatına indirilene, torunlarına, Musa'ya ve İsa'ya verilenlere, Rableri tarafından ve diğer peygamberlere verilenlere, ondan hiçbiri arasında fark gözetmeksizin inandık ve biz sadece Allah'a teslim olduk deyin diyor. Yani Yahudilere diyor ki Allah-u Teala bu Tevrat'ı tasdik eden, bu Kur'an'ı indirilen, bu Muhammed Peygamber'e indirdiğimiz Kur'an'a inanın ve şöyle deyin, biz deyin, Yahudilere diyor Allah-u Teala, Allah'a ve Bize indirilene, yani Hazreti Tevrat'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve onun esbatına, torunlarına, Musa'ya ve İsa'ya, Rableri tarafından indirilenlere ve diğer ismi geçmeyen peygamberlere indirilenlere ne yaptık? Hiçbirine bir fark gözetmeksizin tam olarak buna inandık ve sadece Allah'a teslim olduk deyin buyuruyor. Emrediyor yani. Ali İmran suresinin 3. ayetinde o sana kitabı hak ve önceki kitapları tasdik edici olarak Tevrat ile İncil'i ve Furkan'ı indirmiştir diyor. Maide suresinin 48. ayetinde sana da önceki kitabı doğrulamak ve onu korumak üzere hak olarak kitabı, yani Kur'an'ı gönderdik buyuruyor. Ama yani Kur'an-ı Kerim diğer kutsal kitapları Kur'an'ın peygamberimizin tasdik ettiğini, edilmesi gerektiği emrini veriyor. Çünkü bunları da indiren Allah'tır. Fakat o insanlar, Yahudi ve Hristiyanlar bunları değiştirmez. Zaten Zebur ortadan kaldırılmış. Ve onlara diyor ki bak Tevrat'ı, İncil'i, bu Kur'an, benim gönderdiğim bu Kur'an, bu peygamber onu tasdik ediyor. Siz de o kutsal kitabınıza düzgünce inanın, yani o değiştirilmemiş halini ve bugün Kur'an'a tabi olun, onun emirlerini yerine getirin diyor. Şimdilik hoşça kalın. Konu uzun da olsa devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.